Brezilya'da nasıl oturum alabilirim? Brezilya'da nasıl vatandaşlık alabilirim? Brezilya'da nasıl kalabilirim? Hepsi bu videonun içinde yer alacak. Bu videoda kafanızdaki soruları sizlere cevaplayacağım ve bu videoda bildiğim tecrübeleri, gördüğüm tecrübeleri sizlere aktaracağım. Bu videoyu beğenirsen eğer kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı, yorum yapmayı, hype puanı vermeyi unutmazsan sevinirim. Sonuçta ben bu içeriği üretmek için kendime göre bir emek harcıyorum ve emeğimin de karşılığını sizlerin desteğiyle görmek istiyorum. Siz de bana bu konuda destek olursanız, tabii ki videoyu beğenirseniz eğer hoşunuza giderse çok mutlu olurum. Şu anda ben oturumumu aldım. Şöyle göstereyim sizlere. Böyle oturum veriyorlar Brezilya'da. İlk başta böyle veriyorlar. 45 gün sonra evinize geliyor oturum. Şu anda oturumumu aldım. 9 yıllık bir oturum aldım. Birçok kişi merak ediyor Brezilya'da nasıl oturum alabiliriz veya ne yapmamız gerekiyor orada kalabilmemiz için diye. Merak eden insanlar oluyor. Bana genelde soruyorlar. Böyle çok fazla kişi sormuyor ama genelde soruyorlar. Ben de genel bir video yapayım dedim. Brezilya'da oturum almanız için gereken şeyleri bu videoda söyleyeceğim. Nasıl oturum alabilirsiniz? Ne yapmanız gerekiyor? Ne adım izlemeniz gerekiyor? Hepsini tek tek bu videoda anlatacağım. Şöyle söyleyeyim. Birinci adım evlilik ile oturum alabiliyorsunuz Brezilya'da. Evlilik yaptığınız zaman 9 yıllık, şöyle göstereyim. 9 yıllık oturum alıyorsunuz. İçeriğini göstermiyorum kağıdın çünkü içinde benim Brezilya'daki bilgilerim var. Ondan dolayı göstermiyorum. İlk aşama evlilik diyelim. Evlilikle oturum alabiliyorsunuz. Ondan sonraki aşama iltica, iltica ile de oturum alabiliyorsunuz. Üçüncü aşama ise buraya ticaret yaparak da oturum alabiliyorsunuz. Çünkü ticaret yaptığınız zaman bir para getiriyorsunuz buraya, bu Brezilya piyasasına. Bu şekilde de oturum alabiliyorsunuz. Ayrıca şu şekilde de oturum alıyorsunuz. Onun da vurgusunu yapayım. Dördüncü aşamayı söylüyorum şu anda. Dördüncü aşamada burada bir çocuğunuz olduğu zaman, eşinizle geldiğiniz zaman, çocuğunuz burada doğduğu zaman çocuğun Brezilya vatandaşlığı oluyor ve sizin de oturum hakkınız oluyor. İleride tabii ki sizin de vatandaşlık hakkınız olabiliyor ama hemen bir anda olmuyor. Bu şekilde burada oturum alabiliyorsunuz. Şimdi aklınıza takılacak olan sorular vardır. Onlara da ben cevap vereyim. Mesela geldik buraya, burada oturum almak istiyoruz. Nasıl oturum alabilirsiniz? Az önce de söyledim ya, evlilik yaparak oturum alabiliyorsunuz. Ancak evlilik yapacağınız zaman bazı şeylere dikkat etmeniz gerekiyor. Burada benim başıma gelen birkaç olay oldu. Mesela evlilikte bilgilerimi anne adıyla soyadını yanlış yazdılar. Uğraştık, gittik geldik, ismi düzelttirdik.
Burada evlilik yapacaksanız bunlara dikkat edin. Evlilik yaptık. Kaç sene oturum alabiliriz? 9 sene oturum alabilirsiniz. Brezilya'da eyalet sistemi olduğu için eyalet sistemlerine göre değişiyor. Bazen 9 yıl veriyorlar, bazen 6 yıl veriyorlar, bazen de 10 yıl veriyorlar. Yani duruma göre değişebiliyor bu oturum işi. İltica diyelim yaptınız. Nasıl iltica yapabiliriz? Buraya ilk önce turist olarak geleceksiniz. İltica başvurunuzu internet üzerinden yapacaksınız. Niçin iltica istediğinizi belirteceksiniz. Sonrasında size randevu verecekler. 10 gün veya 15 gün veya 30 gün, 35 gün o bulunduğunuz şehirdeki sisteme bağlı, polisin yoğunluk sistemine bağlı. Randevunuza gittiğinizde size soracaklar niçin istiyorsunuz diye ikinci kez soracaklar. Siz de açıklayacaksınız. Kısa ve öz açıklayın eğer iltica almayı düşünüyorsanız. Çok da uzun tutmayın bence. Kısa öz açıklayın. Ayrıca belgeniz varsa belgenizi getirin. Belgenize bakıyorlar. Onu da söyleyeyim size. Yani iltica aldığınız zaman burada ne için istediğinizi belirtmeniz gerekiyor ve kanıt olarak göstermeniz gerekiyor belgenizi. Eğer buraya sahte evrak getirirseniz veya işin doğrusunu söyleyeyim, sahtekarlık yaparsanız belge konusunda burada ağır ceza alırsınız. Başta da bunu söyleyeyim. Yani buraya gelecek olan, iltica yapacak olan arkadaşlar için de bu bilgiyi vereyim. Bu konuda dikkat edin. Peki iltica yaptık. Kaç sene oturum alırız abi? Bir sene bir sene uzattırıyorlar. Yani iltica yaptın, her sene sonunda 10 gün kala 15 gün kala gidiyorsun federal polise. Federal polis senin ilticanı uzatıyor. İltica yaptığımda nerelere dikkat etmeliyim? Ne yapmam gerekiyor? Neye dikkat etmeliyim? Kavga etmeyeceksin. Huzursuzluk yapmayacaksın. Kriminal olaya karışmayacaksın. Bu olaylara dikkat edeceksin. Bu olayları yaşamayacaksın. Eğer böyle bir olayla karşı karşıya kalırsan, böyle bir olay yaşarsan iltican direkt iptal ediliyor. Ayrıca neye dikkat etmeniz gerekiyor iltica konusunda? Şunu da söyleyeyim. Ben daha önce bir iltica aldım burada Brezilya'da. Türkiye'ye geri döndüm. Türkiye'ye geri dönünce benim ilticam yandı. Eğer siz farklı bir ülkelere çıkacaksanız Brezilya'da iltica alıp, örnek veriyorum Arjantin, örnek veriyorum Türkiye, buralara gidecekseniz polisten izin kağıdı almanız gerekiyor. Örnek veriyorum bir aylık işim var diyeceksiniz ve size bir aylık izin kağıdı verecekler veya bir sene diyeceksiniz, bir sene izin kağıdı verecekler. Ama bu izin kağıdı alınca ben 2 yıl, 3 yıl kalırım, böyle bir şey yok. Size bir süre veriyor. Diyor ki bir yıl. Bir yıl içinde dönmezseniz Brezilya otomatikmen ilticanız iptal oluyor arkadaşlar. Buna da dikkat edin iltica alacak olan arkadaşlar.
Başka ne demiştik? Evlilik demiştik, iltica demiştik. Ticaret yaparak burada oturum alabiliyorsunuz. Onun da bilgisini vereyim. Kuralları nedir çok fazla bilmiyorum ama az önce federal polisten geldim. Sordum, ticaret yaparak iltica, pardon, ticaret yaparak oturum alınıyor mu dedim. Alınıyor dedi. Ayrıca şunun da bilgisini vereyim. Bu da çok önemli bir bilgi. İltica yaptınız. Peki ben bir böyle dükkan açmak istiyorum. Açabilir miyim? Açabilirsin abi. Araba da alabilirsin. Her şeyi yapabilirsin. İlticanı aldığın zaman araba alabilirsin. Ev alabilirsin. Ayrıca oturum, sonuçta oturuma hak kazanıyorsun. Bir yıl da olsa dükkanını da açabilirsin. Sorun, sıkıntı yok. Bu bilgiyi de vereyim. Ayrıca burada bir çocuk sahiplenip de 5. aşamayı söylüyorum. Burada bir çocuk sahiplenip de buranın vatandaşı olabiliyorsunuz. Bu bilgiyi de teyit ettirdim. Sordum. Bir çocuk sahiplenip, ama şartları var bunun. Öyle her önüne gelene çocuk vermiyorlar. Yani şunu söylemek istiyorum. Sen buraya geldin, çocuk almak istedin, sahiplenmek istedin. Ama öyle hemen herkese çocuk vermiyorlar burada. Şartları var o şekilde. Çocuk tabii ki sahiplenebilirsin. Bu şekilde de oturum alabiliyorsun. Hatta vatandaşı da olabiliyorsun. Prosedürleri karşılarsan. Öyle her önüne gelene de Brezilya devleti çocuk vermiyor. Bu şekilde vatandaşlık da alabiliyorsunuz çocuk üstünüzü alarak. Yani onların bakımını, ya aldığınız çocuğun bakımını karşılayarak, gerekli şartları karşılayarak da burada vatandaşlık alabiliyorsunuz. Peki sen nasıl aldın vatandaşlık diye soracak olursanız ben şu anda vatandaşı değilim Brezilya'nın. Vatandaşlık da almadım. Ben buraya 3 kere geldim. İlk geldiğimde iltica aldım süre uzatmak için. Olumsuzluklar yaşadım. Türkiye'ye döndüm. İkinci geldiğimde evlilik için geldim. İlk geldiğimde de evlilik için gelmiştim. Olmadı. İltica aldım. İlticayı da yaktım. Birilerinin yanlışlarını görünce ondan dolayı da kendi başımın çaresine bakmak istedim. Yani daha doğrusu dost kazığı yediğim için ben de Türkiye'ye geri dönmek zorunda kaldım. İkincisi, geldiğimde buraya Fortaleza'ya, Brezilya'nın Fortaleza şehrine evlilik yapmak istedik. Olmadı. Sistemde bir sıkıntı oldu. Buranın sisteminde. Benim evraklarımın hepsi doğruydu ama eski kız arkadaşımın, şu anki hanımımın evraklarında bir sıkıntı vardı. Olmadı. Ben de Türkiye'ye ikinci kez geri döndüm. Sonra tekrar üçüncü kez geldim. Benim evraklarım yine doğruydu. Bu sefer şu anki eşimin evraklarında bir sıkıntı çıkmadı. Hızlı bir şekilde yaklaşık 25 günde Brezilya'da evlendik. Evlilikte çeşit çeşit şehirlerde Günler uzayabiliyor. Örnek veriyorum. Burada diyorlar ki 2 ay sonra geleceksin. Misal veriyorum. Başka bir şehire gidiyorsun. 20 gün sonra diyor gelirsin diyor. Evlendiririz diyor. Yani bulunduğunuz şehirde evlilik süresi uzayabilir, kısalabilir de. Onun da açıklamasını yapayım sizlere. Yani buranın şu anda vatandaşı değilim. Kaç senede peki evlendik, vatandaş olabiliriz? Bir sene dolduğu zaman vatandaşlık başvuru hakkınız doluyor arkadaşlar. Bakın, vatandaşlık hemen bir senede vermiyorlar. Vatandaşlık başvuru hakkınız doluyor sadece. Vatandaşlık başvuru hakkınızı yaptığınız zaman tabii ki bu geçirdiğiniz süre boyunca ve vatandaşlığa hak kazanana kadar kriminal olaya karışmayacaksınız. Kavgaya karışmayacaksınız. Adli olaya karışmayacaksınız. Bu gibi olaylardan uzak duracaksınız ki vatandaşlığı alasınız. Benim şu anda Brezilya'da tanıdığım iki kişi vatandaşlık aldı. Bir tanesinden bahsetmeyeceğim. Bir tanesi çok farklı bir konumdan aldı. Ama 15 sene yaşayıp da aldı. Yani evlilik yok, farklı bir şey yok. Onun durumu çok farklıydı. İsim vermeyeceğim. O kişinin vatandaşlık alış hikayesi çok farklıydı. O şekilde aldı. Yani kendisi şu anda videoyu seyrediyor mu seyretmiyor mu bilmiyorum ama benim videolarımı seyreden bir kişi, onun rızası olmadan da ismini de cismini de veya ne bileyim işte nasıl aldığını da söyleyemem. Bir şekilde aldı. İkinci tanıdığım kişi ise evlenerek resmi yoldan aldı. Onun da ismini belirtmeyelim. O arkadaşım da oturumunu aldı. Bir sene sonunda, evlendikten bir sene sonunda başvurusunu yaptı. Portekizce eğitimini aldı. Dil kursuna gitti. Nasıl peki vatandaşlık alacağız? Çalışman gerekiyor burada. Bir senelik sigortan olursa çok iyi olur. Dil kursuna gitmen gerekiyor. Dil kursunda başarılı olman gerekiyor. Adli olaya karışmaman gerekiyor. Kavga dövüş yapmaman gerekiyor ve kriminal olayının olmaması gerekiyor. Bu şekilde vatandaşlığı sana veriyorlar. Bu şekilde de vatandaşlık alıyorsunuz. İltica konusunda merak edenler olur. Abi ilticayı hemen gelsek verirler mi? Abi su, ekmek, peynir gibi veriyorlar ama haklı bir nedenin olması gerekiyor. Mesela evlilik yaptınız. 45 gün sonra da sizin Brezilya kimlik kartınız geliyor. 9 yıllık. Bu nasıl söyleyeyim? Bu kart için ne söyleyebiliriz? Türkiye'de bizim kimliğimiz oluyor ya, çipli kimlik. Burada çipli kimlik değil ama normal bir kart oluyor. Kağıt şeklinde. O kağıdı size 45 gün sonra yolluyorlar. Ama eyalet sistemine göre bu süre uzayabilir. Bazı yerlerde 3 ay. Ben daha önce Sao Paulo İtalya'da iltica almıştım. Benim çalışma kartım İltica kartımı hemen verdiler ama çalışma kartımı 3 ay sonra göndereceklerini söylediler. Ne bir gün önce ne bir gün sonra, belki süre uzayabilir dediler ama 3 aydan önce çalışma kartın gelmez dediler. Peki iltica alacağız. Nasıl iltica alacağız? İnternetten az önce de söyledim ya, başvurunuzu yapıyorsunuz. Randevu günü veriyorlar. Randevu günü de gününüzde gidiyorsunuz. İlticanızı değerlendiriyorlar. Orada bir yetkili polis var. Federal poliste. O size verip vermeyeceğini beyan ediyor. Büyük ihtimalle %99 alıyorsunuz ama tabii ki bu onun insafiyetine kalmış bir şey. Onun yetkisine kalmış bir şey. Ben ilk gittiğimde çok fazla uzun konuşmadım. Sadece 30 saniye anlattım. Hemen şak diye verdiler ilticayı. İlticayı da öyle 2-3 senede 2-3 senelik uzun bir süre vermiyorlar. Her sene senin ilticanı değerlendiriyorlar. Bu sene aldın, ay sonunda Aralık ayında tekrar gidiyorsun. Tekrar başvuruyorsun. Böyle böyle değerlendiriyorlar. Yani öyle 10 sene aldım yok abi. Bu şekilde ilticayı da alıyorsunuz. İltica gününüze, randevu gününüze gitmezseniz ilticanız yanıyor arkadaşlar. Yani başvurunuz yanıyor, tekrar beklemeniz gerekiyor. İltica alırken ödeme yapmam gerekiyor mu? İltica yaparken ödeme yapmanız gerekmiyor. Evlilik yapacağım. Evlilik yaparken ödeme yapmam gerekiyor mu? Evlilik yaparken 890 real bir ödeme yapıyorsunuz. 890 real, yani 860 real ile 900 real bandında bir ödeme yapıyorsunuz. Bunun ödemesini yapmazsanız evlilikten yararlanamıyorsunuz. Yani evlilik yapamıyorsunuz kısacası. Peki abi biz ödedik bu parayı. Bitti mi? Hayır, bitmedi. Bu sadece kartoryada evlenme ödeme parası, yani evlilik parası. Bir de bunun dışında oturum almanız için 6 veya 9 yıl 500 real daha ödemeniz gerekiyor arkadaşlar. İki türlü ödeme yapacaksınız. Abi benim durumum yok, ödeme yapamam. Tamam, durumun olmayabilir, eyvallah. Herkesin durumu olmayabilir ama şöyle bir şey var. Hanımınızın geliri yoksa, evleneceğiniz kişinin geliri yoksa, resmi olarak bir gelir gelmiyorsa eve, bu sistemden belli oluyor. O zaman diyorsunuz ki ben durumum iyi değil, hanımım da çalışmıyor. Sistem sizin masrafınızı karşılıyor ama evlenme ücretini karşılamıyor. Parantez içinde söyleyeyim. Sadece oturum paranızı karşılıyor. Yani oturum veriyorlar ya size 9 yıllık, onu ödüyor. 480 real mi 500 real mi ne? Bunu söyledim. Unuttuğum bir şey var mı? Son bir kez daha şöyle bir düşüneyim. Unuttuğum bir şey yok diye düşünüyorum. Videoyu da çok fazla da böyle eveleyip geveleyip uzun da tutmak istemiyorum. Gelmişken dedim şöyle bir video çekeyim. Yanlış bilgilendirdiğim bir konu varsa uyarın beni arkadaşlar. Şu konuda yanlış konuştun, doğrusu bu deyin. Ben de düzelteyim. Bildiğim tecrübeleri bu videoda sizlere aktardım. Yaşadıklarımı Bir sene boyunca polise gidip geldiğimiz için az çok tecrübeli olduk. Bunları size anlattım. Kusurlarım varsa kusura bakmayın. Videoya like atıp, abone olup, yorum yapıp ve hype puanı verirseniz çok sevinirim. Çünkü bu algoritmalar çok önemli YouTube için. Bizi ön sıralara çıkartıyor. Tabii ki siz destek verirseniz çıkartıyor. Video seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Brezilya'nın Fortaleza şehrinden herkese sevgiler, saygılar, selamlar. Kendinize iyi bakın.